Kaydımızı başlattık. Erkan hoş geldin. Seyircilerimiz temsilen buradasın. Seninle perde arkasında herhangi bir bilgi alışverişimiz olmuyor. Seninle birlikte sıfırdan solidworks eğitimine başladık ve profesyonelliğe doğru ilerlemeye gayret ediyoruz. Şimdi bugün e, çizeceğimiz ilk parçamız bu. Burada normal hızlı bir şekilde ilk aşamada bir defa çizeceğiz. İkinci bir defa daha çizeceğiz. Bunda da düzlemlere dikkat etmeden çizeceğiz. E, ve ne gibi hatalarla ya da ne gibi zorluklarla ya da ne gibi vakit kayıplarıyla karşılaşacağımızı kısmen de olsa görmüş olacağız. Şimdi burada ön düzlemimiz, hemen düzlemlerimizi belirleyelim biz kendimiz. Ön düzlemimiz şu düzlüğün, radyusun dibindeki düzlük olan kısım. Üst düzlemimiz tam ortası olacak. Şöyle geriye doğru yatay bir şekilde, yani şurası şöyle. Sağ düzlemimiz de dikine, yani şöyle elli iki ve otuz ikinin ortasından geçen düzlük olacak. Tamam, başlayalım. Şöyle ortaladık, gözüküyor, güzel. Kontrolüne enter dedik. Şimdi hemen üst düzlemden çizimi açtım. Ne dedik? Burası ön düzlem. Yani şu an benim ön düzlemim nerede? Burada. Sağ düzlemim de burada. elli iki ile otuz ikinin ortası burası. Tamam, çizime başlıyorum. Tekrar kontrol ettikten sonra. Bu artık zamanla oturacak ve hiç e, önemsemeyeceksiniz bile. En uzun kısım yüz yirmiymiş geriye doğru. yüz yirmiyi verdikten sonra orta noktayı seçip buraya orijine çakışık yapıyorum. Buranın genişliğini evet elli iki vereceğiz. elli iki yaptık. Bu ikisini eşit uzunlukta yaptık. Ne yapıyorum? İçeri doğru öteleme yapıyorum. Şunları öteleyeceğim. Profilleri kapat diyorum. Evet, şu şekilde kapattım ama burası on beş olması gerekiyor. Bunu sonradan ekliyorum. Ne yapıyorum? Şöyle on beş ölçüsünü girip fazlasını buduyorum. Şu şekilde bakıyorum. Evet. Gayet düzgün. Şimdi altmış yüksekliği varmış. Ne dedik? Biz şu orta, ortasındayız şu an üst düzlemimiz. Buraya çizdik. Şişir diyoruz. Kör değil, orta düzlem yapıyoruz ve altmış yapıyoruz. otuzu aşağıda, otuzu yukarıda. Evet, bu şekilde. Şimdi hemen e, yan tarafında radyuslarımız var. Bu radyuslarımızı iki şekilde ekleyebiliyoruz. Şu ana kadar öğrendiğimiz kadarıyla. Bir, şuraya bir yay çizip Bunları teğet yaparak şu şekilde ve burası teğet yaparak işte e, ya bu şekilde ya da işte tek seferde olması için yayla e, bir kapalı kontür oluşturuyoruz keseceğimiz kısımda. Ondan sonra unsurlar diyoruz. Komple kesmeye giriyoruz. Tümünden her ikisinden seçeneğini işaretledikten sonra komple kesmiş oluyoruz. Burası tamam. Deliklerimizi de ekleyelim. Burayla işimiz tamamen bitsin. Buradan hemen ikisini seçip orijinimi de seçtikten sonra yatay diyebiliyorum. Eşit yapıyorum ikisini. Buradan bu mesafem değil, şu mesafem var. yüz milimetre demişiz. Şu aşağıdan otuz yüksekliğinde olduğu için eminim yani hani ortada olduğunu. Orada bir tereddüt yok. Burayı ekleyemedik. Evet. İkisinin ara mesafesinin otuz iki olduğunu görüyorum. Ve çapının <clears throat> neymiş? on milimetre çapında olduğunu görüyorum. Unsurlardan hemen çizimimi kesiyorum. Bu şekilde her ikisinden yaptım yine. Ben daha çok bunu kullanıyorum. Buraya çizimi açtım. Şimdi önce bir kontrol edelim düzlemlerimizi. Doğru yerde miyiz? Doğru yerlerde mi? Sağ düzlemimiz ortada demiştik. Bakıyoruz. Evet. Üst düzlemimiz de ortalıyor. Ve ön düzlemimizde şurada olduğunu söylemiştik. Bakalım. Evet. Ön düzlemimiz de orada. Tam konuştuğumuz gibi doğru gidiyoruz. Evet. Şuraya hemen ben bir daire ekliyorum. Bunu şişirmeden önce tabii ki çapını verelim. kırk milimetre çapındaymış. Unsurlar dedik. Şişirmeye girdik. yirmi beş milimetre ee, şişirdik. Buraya tıklıyoruz. Evet. Buradan da tabii orijinimize çakıyoruz bunu. Buradan da yirmi beş milimetre dedik. Bunu da elli beş milimetre uzattık. Neyimiz kaldı? Şurada bir R beşlik radyusumuz. Burada da üç çarpı kırk beşlik bir e, pahımız var. Şimdi yayın radyusumuzu ekleyelim. Bu radyusta ekledik. beş dedik. Tamam dedik. Şimdi pah üç kırk beş diyor. Bu ne demek? Tekrar üstünden geçmiş olalım. Ön düzleme bir çizim açayım ben. Şöyle şurada göstereyim size. Çizim yaparken nasıl yapıyorduk? Şöyle yaptıktan sonra pahımız nerede bizim? Çizim pahı. Burada. Evet. Açı mesafesi dersek oradakiyle aynı hesaba geliyor. Uzaklık uzaklık dediğimizde normalde işte hani şu ekran çıkıyor direkt bizim pah çizimi dediğimizde. Buraya üç dersek ne yapıyor?
Buraya doğru üç, buraya doğru üç. Bu aynı zamanda zaten ikisi de hani iki kırdığı mesafe de eşit olduğu için burası zaten kırk beş derece. Yani bunu üç çarpı kırk beş derece olarak da adlandırabiliyoruz. Tamam, bunu da söyledikten sonra buradan burası anlaşıldı değil mi? Burayı zaten biliyoruz. Sadece üstünden geçmek istedim. Evet. Burada da üç boyutlu çizimdeki e, unsur pahı üç kırk beş diyor. Tamam. Gayet uygun. Zaten bunu istiyorum. Budur. Çizimim bu şekilde. Bunu yaptım. Şimdi e, tamam. Burası bu kadar. Düzlemlere dikkat etmeden tekrar çizmek istiyorum. Kontrol Enter dedim. Ön düzleme geliyorum. Mesela işte e, şöyle çiziyorum. Normal hani iki boyutlu bir şeyi gördüğümde çizdiğim gibi, hani ilk, ilk zamanlar yaptığımız gibi elli iki genişliği var. Burası da yüz yirmi demiştik. Ondan sonra yine aynı şekilde on milimetre e, profilleri seçmiştik zaten. İçeriye atıyorum. Şuradan ne yapıyorum? Burayı buduyorum. Buraya on beş veriyorum. Evet. Uzatıyorum. Şöyle altmış uzattım. Ondan sonra bu defa da şöyle tam daire pahıyla verelim. Sol tıkladım, sağ tıkladım, sol tıkladım. Yine bir sonrakine geçmek için sağ tıkladım. Ve bir sonrakini seçtikten sonra tekrar sağ tıkladım. Budur. Aynısını tekrar alıyorum. Burası sağ, burası sağ ve burası sağ dedikten sonra işlemim tamam. Şimdi şuradaki deliklerimi açacağım. Evet. Ee, şöyle neye basıyorum? Tam gelmiyor şu an. Düzlemimi de hani görmek istediğim şekilde göremiyorum şu an. Tamam. Yani yapacak bir şey yok. Normalde bir önceki çizimde düzlemlere dikkat ettiğimde neye bastığımda bunu görmek istediğim gibi gösteriyordu bana. Tabi bunu e, tamam bir bilgi daha vermiş olalım. Shift'le doksan derece çevirebiliyoruz bunları. Shift'e basılı tutup ok tuşlarıyla ekranımızdakini tam doksan derece böyle çevirebiliyoruz. Şimdi bunu yine görmek istediğim şekle getirebilirim. Mümkün. Şöyle yaptım. Tamam. Evet. Şurada bir yuvarlağım, burada bir yuvarlağım var. Bu ikisinin eşit olduğunu söylüyorum. İkisinin arasında otuz iki milimetre bir mesafe olduğunu söylüyorum. Ne yapmıştım? Şurada orijinim vardı mesela bir önceki çizimde. Gelip biraz bekleyip orta noktamı yakalıyorum. Tamam. Yatay dedim. Ee, dikey demem gerekiyor burada. İşte o şey bozukluğundan kaynaklanıyor. Düzlem bozukluğundan kaynaklanıyor. Burada dikey olarak duruyor bunlar. Ekranı bu şekilde çevirdiğim için e, yatay gördüm. Ondan sonra şuradan hemen bir yüz milimetre mesafe veriyorum. Çaplarını ekliyorum on olarak. Evet. Neyim eksik? Bunu yatay yapmamışız. Bunu da yatay, pardon, dikey yaptık. Kesiyoruz.
Tümünden okey. Şimdi burada biraz daha sert bir şekilde, şu an kontrol yedi yaptığımda bu şekilde çıkıyor. Ne yapabilirim? Şöyle yapabilirim. Hani böyle gösterebilirim. Buraya tıklayarak. Ya da e, yine aynı şekilde şuradan şöyle bakabilirim. Biraz daha hani benim beklediğimin dışında bir görüntü çıkıyor karşıma. Tamam. Ne yapıyordum? Buradan daire çiziyordum. Evet. Şu an dairemi e, tam manasıyla şey yapmak için, tanımlı yapmak için ölçü vermem gerekecek. Burası elli iki idi. elli iki bölü iki vermem gerekecek. Burası altmıştı. otuz vermem gerekecek. Buraya da kendi çapını zaten kırk vermem gerekecek. Bu şekilde olacak. Düzlemlere riayet ederek, özen göstererek çizdiğimde ne oldu? Orijinim buradaydı. Direkt dairemi orijinime çizdim. Çapını verdikten sonra başka hiçbir şey vermeme gerek kalmadı. Tam tanımlı olması için. Devam ediyorum. yirmi beş milimetre uzattık bunu. Üstüne burayı çizdiğimizde nispeten daha kolay olacak. Çünkü dışarı gelip bu dairemizin üstünde biraz bekledikten sonra merkez noktası çıkıyor. Merkez noktasından yakalayabiliyoruz. yirmi beş dedik. Uzatıyoruz. elli beş yaptık. Tamam dedik. Evet. Radyusumuzu ekliyoruz. Burada kaldı. Normal her zaman kullandığımız radyus tipine geçtik. beş dedik ve pahımızı da ekliyoruz. Pahımızı başka nasıl ekleyebiliriz? Örnek şöyle de seçebiliriz. Simetrik üç dediğimizde de aynı şekilde olmuş olacak. Budur. Ama kontrol yedi yaptığımızda bu sefer böyle duruyor. Mesela izometrik baktığımızda böyle duruyor. İşte karşılaştığımız gibi e, sıkıntılar, vakit kayıpları karşımıza çıkabiliyor. Bunu da söylemiş olduk. Tamamdır. Bu eğitim videomuzu da burada tamamlayalım o zaman. Sormak istediğin bir şey var mı Erkan? Tamamdır. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.